Siparişler sizinle değil mi? Evet. Tamam. Ee, şey yapmamı ister misiniz?
Biz çikolatalı ekmek yapacağız.
Sunum. Şöyle. Tozumuzu döktük. <coughs> Pardon.
Çok ekşi.
Çok yaşa.
Hep birlikte kesiyoruz şöyle. Gel. Şöyle. Oo, fışkırıyor. Çok şanslısınız. Güzel gelmiş. Bayağı fışkırıyor hem de. Çok iyi. Çok iyi. <clears throat> Şimdi bunu yapacağız. İlk önce şu kenardaki tozları karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Şöyle şöyle şöyle.
Hı hı hı.
Şöyle. Tattırmamı ister misiniz? Tabii, hizmetimizdir. <clears throat> Tamamdır. Sosundan da koydum. Buyurun hanımefendi. Şöyle yiyebilirsiniz. Hmm, güzel biliyor musunuz? <laughs> Memnuniyet duyarız. Şöyle. Ee, bunu size bırakıyorum. Ödemenizi yaparsanız görüşürüz. Ah, bu arada son olarak şöyle içini açmamı ister misin? Evet. Ay, özür dilerim Elay.
Hı.
Açayım içini. Çünkü o böyle yeniliyor. Ve bıçaklardan sadece bizde var.
İnci.
Efendim.
Ben de şöyle şöyle içini açmak istiyorum. İçinde ne var bakayım.
Şöyle. Bizim e, özel fındık sosumuzdur. Yani Antep fıstığı. Şöyle. İyi yemeler. İsterseniz şunlara da bir tatmalık vereyim. Bunu da şöyle yapacaksınız. Aldınız diyelim.
Bence ben de İnci.
Biraz şuradan sos efendim.
İnci. Ben de yardım edebilir miyim?
Hı hı, tamam hadi. Şöyle sosunu da koyduğumuzda yiyebilirsiniz.
Ben keseyim mi bunu? Şey, pastayı keseyim mi?
Ha, bir dakika. Böyleydi. İyi günler.
Pastayı keseyim mi?
Görüşürüz. Güle.